Böyle olmuş diye. <laughs> Tamam, hadi görüşürüz. Az şey yapayım ben. Ayşe'cim nasılsın?
Telefonda mı konuşuyordun?
Tamam, buradayız.
Çekiyorum, hep çekiyorum.
Ben nerede? Ben çekeyim, sen gel ya. Ya of.
Hoca Efendi.
Oo, ama konuşmaya da başlamışsın görmeye.
Selam. Ayşe.
Ayşe'cim merhaba, ne yapacağım, nasılsın?
Gözlükler. Gözlükler vuruyor.
Lan dedi ki bütün basın burada, sen yoksun.
Bunlara bakmak. Ne var ne yok?
Vallahi iyi hoca ya, şu 1.30'u geçti ya. Tansiyonumuz yükseldi yani. Ne oldu Haydar?
Ha, daha dur.
Yok ki belediye başkanı gelecekmiş şimdi diyor ya.
Şöyle. Merhaba efendim.
Merhaba, ne haber abla?
Geçmiş bayramınız mübarek olsun.
Sağ ol, senin de. Vosvosları geziyoruz ya işte. Tamam. Burada biraz zaman harcayacağız. Bakayım. Az bak az Ayşe.
Senin adam geldi.
Bu fakir Vosvos.
Metin Akyürek seni.
He. Ona bir para verin ya. 1 lira 1 lira bayağı toplar.
Şu adam da beni muhatap etmiyor.
<laughs> Metin'in yanına biz daha yanaşamıyoruz ki.
Bu bayan, bu beyefendi sizin neniz oluyor?
Arkadaşız ama
O, hanımefendi nasılsınız?
iyi, bir yaramazlık yok.
Çok şanslısın biliyor musun? Böyle bir adam sana hiç olmazsa eğitim veriyor.
Bak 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 bak.
Evet, gerçekten şanslısın.
Veremiyoruz, alıyoruz. Alıyoruz. Bu kimin arabası ya?
Bu arkadaşım ya. Nerede o? Nerede lan, kayboldu şimdi. Buradaydı. Güzeldi yani.
Allah Allah. Ayşe'cim içine bir geçebilir misin? İstiyorsan. Al, içine geç bir fotoğrafını çek. Yok, iyi böyle zaten devam ediyor.
Tamam hadi.
Tamam.
Geç. Fotoğrafını mı?
Yok, video çekiyor ya zaten, devam ediyor. Çevir bakalım.
Ya.
Böyle.
Yok yok, öyle değil.
Şey oynatma, canlı yayındayız ben.
Ha, böyle namazda şöyle teheccüde oturmuş gibi çek. O öyle çekme.
Niye böyle olmuyor mu?
Yok.
Fark etmez.
Öyle olmuyor.
Al şimdi, al şimdi, al al. Sen bunu al şimdi.
Gel. Evet, şimdi arabaları gezelim Ayşe'cim. Gel. Ama şey ya, tek tek bunları gezeceğiz ya Ayşe. Metin'den beter bir şey oldum bu ara ya.
Hiç alakası yok.
Evet. Hani geziyorduk Ayşe?
Ne yapıyoruz biz şu an, ne yapıyoruz?
Yok ama böyle tek tek böyle bakacağım onlara.
Bura nere, biz burayı gezdik mi?
Şöyle gezelim. Şuradan başlayalım.
Öf, sabır ya, sabır ya.
Evet, 48 nerenin plakası Ayşe?
Ne bileyim ben.
28 54 Trabzon. Burası Trabzon galiba Ayşe. Çünkü onlara her yer Trabzon. Samsun Volkswagen Kulübü. 14. Vosvos Senliğin araba. Şenliğin iyi valla. Kira 48 Muğla. Ha, Muğla'dan buraya. Bravo. 54 var. Sanırım Büyükşehir patronu bekleniyor şu anda. Aa, bu araba Sünger'miş. Adı Sünger. Sünger'in bagajı. Güzel. Aa, Ayşe değişik değişik bir Vosvos ama bak.
Neresi değişik bir
Baksana, hiç benziyor mu?
Çok değerli Vosvos tutkunları, biraz sonra programımız başlayacaktır. Sizleri sahnenin ön tarafına davet ediyoruz.
Bakalım 06 var. Oo, ne güzel.
Bakayım. Tosbağa yazıyor. Bu ne ya? 67 Yozgat mı? YZ Zonguldak. Çok güzel.
Einstein. Einstein.
Ha?
Gidelim mi?
Aa. Ama dedik ya bir yarım saat sürer diye.
Hepsi yarım saat sürer. Bana hiçbir şey demedi.
Aa, telefonda dedim ya.
Yarım saat. Demedi enişte, atma.
Gel.
Of enişte gelsene ya.
Sevgilim. Pardon. Aa bak. Bak bunun camını görüyor musun Ayşe? Bu camı açılan olsun. Hani bizim avukat yok ortada.
Kırmızı.
İçinde oturabilirsin.
Oturmayacağım.
Sen bilirsin.
Ne biçim? Bakacağım içine, içine bakacağım.
Tamam. Al. Bakabilirsin.
Çok değişik. Bunun arkası var ya, en sıkışık olanları.
Hangisi?
Arkası. Hepsi şuraya.
Bak. Gel. Şuradan al. Haber kaçıyor haber. Ha.
Nereye? Ben Sayın Büyük Türk müyüm? Ben tırsık medyayım. Sizin gibi porsuk değil.
Hocam. Abi bunu sen nasıl öndeki şey nerede satıyor abi?
Bu iPhone için sadece ama.
Öyle mi?
Hı. Nerede haremlik selamlık? Olsun, biz selam ediyor, kalem de duruyor. Bak, bu ara dizi manyağı olduk zaten 100. yüzyıl.
Ha, sorun sor, sorun sor.
Erol kardeş. Her şey İslam'a uygun mu burada şimdi?
Evet.
Tamam.
Hoca sen oldun.
<laughs> Ayşe'ciğim. Şey, o plaketin biri benim beyler. Şey beyefendi, onun biri benimdi.
Değildir.
Niçin?
Değildir. Basına yok. Basın.
Ben ne basın, ben sucuyum ya.
Sucu mu? Bunu niye söylemedin?
Ben arkadaş.
Kanka şimdi Baksana.
Abi de dik koy, dik koy. Dik koy, dik. Dik koy da kapağı üstüne tut.
Az iki dua okuyayım da.
Aha gitti bak.
Bunlar sağlam.
Erol abiden yapıştı.
Uğur toparla.
Tamam, bunu yok zaten. Bunu öyle yine yap.
Suculara yok mu? Gel Ayşe.
Ne olmuş ona?
Muzo, Tanrı seni korusun.
Zaten başkan yok. Onu protesto, bunu protesto. Gidelim de bir an önce gidelim.
Ne yapıyorsun? Şerefi gördün mü avukatı ya? Ha. Ne?
Yok bir şey.
Az bir dakika Ayşe. Böyle bir... Bize plaket vermediler Ayşe. Oo. Bak bir dakika, bu arkadaşın Volkswagen'u mu var? Merhaba. Volkswagen'in var mı senin de? Hangisi senin araban? Bu mu? Ha, ne güzel. Sen onu iterek mi çalıştırıyorsun?
Ya.
Hiç kullanabiliyor musun?
Ya.
Hiç kullanamıyor musun?
Evet.
Allah Allah. Belki sürebilirsin diye düşündüm büyüyünce tabii. Şimdi küçüksün. Anaokuluna mı gidiyorsun?
Ne?
Yazmayı biliyor musun Ayşe gibi? Bilmiyormuş. Peki. Seninle tanışamadık. Adın ne?
Elif.
Deniz. Elif.
Evet.
Bak adı Elif'miş Ayşe'cim. Tut elini kalk.
Oo bak Ayşe. Ay. Merhaba. Arkadaşların isimleri?
Tarçınla Püskül. Biri Tarçın, öbürü Püskül. Bu baba, bu kızı.
Aa, Püskül Tarçın. Püskül.
Şeyleri verdikten sonra çıkıyoruz.
Püskül.
Verdikten sonra çıkıyoruz.
Ya giderken
Alışveriş yapılacak.
Nerede yapılacak?
Yolun üstünde marketler var.
İyi. Bak Ayşe.
Ben de şu şeyi merak ediyorum. Bu nasıl, faydalı mı bir şey mi?
Bu tabii şey geniş açı.
He, balık gözü.
Dediler ki abla işte biz de
Şey ama iPhone oluyor. Sadece iPhone'da iPhone 7 Plus var.
Öyle mi? He.
Ama iPhone 5'e göre de var, 6'ya göre de var.
Fotoğraf çekinelim dediler. Orada ben de fotoğraf çekindiler biliyor musun?
Böyle geniş açı aldığı için görebiliyor musunuz?
Hemen hemen. Evet. Yani çok küçük değiller.
Belediyeden.
Her tarafı alıyor.
Daha büyük.
Süper.
Evet. Siz nereden katılıyorsunuz? Samsun. Samsun. Peki, kolay gelsin. Ayşe'cim.
Ne var?
Şöyle.
Ne var?
Şey ya, bende para yok da. Sende var mı?
Ne var?
Para yok.
Ne var?
Kuruş var.
Ne var?
Aa, Vosvos Senliği. Neden bu